Efendim küçükken neyi ne sanıyordun?
Küçükken denizde yüzerken balıkların beni kaçırıp deniz kızı yapacaklarını <laughs> düşünüyordum.
Küçükken, çocukken yani neyi ne sanıyordunuz?
Ezanı Allah'ın okuduğunu sanıyordum. <laughs> Şimşek, ama bunu söylesem çarpılabilir. <laughs> Şimşek çaktığında Allah osuruyor sanıyordum.
Küçükken yanlış bildiğim tek bir şey vardı. O da Allah'ın insan olduğu. Yani camideki o hocaları ben Allah sanıyordum o yüzden. Başka biri. <laughs> Aynen o kadar.
Benim yok. Benim de ya.
Küçükken yanlış bildiğim bir şey. He, balık yiyince midemde tekrar canlanacak zannediyordum. Eyvallah.
<laughs> Ben yağmurun meleklerin çişi sanıyordum.
Merhaba.
Çocukken neyi ne sanıyordun?
Çocukken İskenderun'un karşısındaki denizi İstanbul sanıyordum. Evet, yani sanki burası bir ülkeymiş gibi geliyordu. Halbuki değilmiş.
Çocukken Arap bir sanatçı Nersi Aşram'a halam sanıyordum.
Abi çocukken bu bilyeler var ya, misketler. Ben misketleri lollipop sanıyordum. Bir kere iki tane ağzıma attım. Az daha ölüyordum. Boğazıma takılı kaldı.
Tavuk göğsü tatlısını abi tavuk göğsünden yapılıyor sanıyordum ben.
Zaten tavuk göğsünden yapılıyor.
Yok ya.
Tavuk göğsünden yapılıyor.
Tatlı.
Tatlı olan tavuk göğsü tavuğun göğsüyle yapılıyor.
Yapılmıyor.
Lan vallahi öyle yapılıyor.
Küçükken neyi ne sanıyordun?
Abi dönme dolaba bindiğimizden, dönme dolabı var ya Luna Park'ta. Buzdolabına biniyoruz sanıyordum ben.
Küçükken yanlış bildiğiniz bir şey.
İnsanların çalışmadığını düşünüyordum. Parayı öyle geldiğini düşünüyordum.
Öpüşerek hamile kalındığını sanıyordum.
Küçükken neyi ne sanıyordun?
Neyi ne sanıyordum? Ben parayı kazanırken böyle makineler var zannediyordum. Babamız gidiyor makineden alıyor geliyor zannediyordum. Sonra para kazanmak böyle çalışmak gibiymiş.
Küçükken neyi ne sanıyordunuz?
Küçükken bulutların hareket etmediğini, dünyanın döndüğü için bulutların hareket ettiğini sanıyordum. O zamanlar Osmaniye'de yaşıyordum. Orada gündüzken burada gece, burada geceyken orada gündüz sanıyordum. Sonra anladım ki Türkiye tek güneş görüyormuş abi. Ama biz bir güneşi göremedik.
Neyi ne sanıyordum? Yağmur yağarken Allah'ın ağladığını sanıyordum. Allah baba kızdığı zaman da şimşeği vuruyordu bize.
Küçükken neyi ne zannediyordun değil mi? Ben küçükken vallahi bir şey zannetmiyordum ama ya.
Küçükken gökkuşağının sonunda altın olduğunu zannediyordum. Ama büyüyünce...
Gökkuşağının altında bu cüceler falan var ya, yonca yaprakları falan, cartlar curtlar, onlar çıkıyor zannediyordum gerçekten ben. Ama çıkmıyormuş herhalde. En sonuna gittik biz beraber arkadaşlar. Öyle bir şey yokmuş.
Ama biz altından geçince kısa boylu kalacağımızı falan zannediyorduk. Şimdi çok şükür maşallah.
Küçükken yanlış bildiğim bir şey. <laughs> Buna nasıl bir cevap verebilirim ki? Nasıl çocuk yapıldığını yanlış biliyordum.
Nasıl biliyordun?
Öpüşülerek yapıldığını zannediyordum. Öpüşülerek yapıldığını zannediyordum. Evet.
Abi Canos'u Allah sanıyordum ben küçükken.
Camiyi Allah sanıyordum abi. Ezanı Allah sesi sanıyordum direkt.
Yanlış bildiğim bir şey mi? Yaşamak abi. Yok, kötü bir şey abi. Niye iyi bir şey olsun ki abi?
Şu anda festivaldesin, Royce Festival.
Şimdi abi aydayla bir eğleniyorsun yani. Yaşam mücadelesi.
31 eğlenmeye devam. Tam bu cümlenin üzerine 31 ne kadar ayıp oldu yani.
Her gün ezanı birinin geçip okuduğunu düşünüyordum.
Öyle değil mi zaten? Abi ben diyordum ki büyüyünce Allah olacağım diyordum. Abi işte olamıyormuşuz.
Yok ki abi. Küçüklükten beri her şeyi doğru biliyorum.
Küçükken yanlış bildiğiniz bir şey söyleyin.
Abi camimden Allah sanıyordum ben, yemin ederim.
Yağmur yağarken Allah'ın ağladığını sanıyordum abi.
Küçükken yanlış bildiğim bir şey. ATM'lerin arkasında bize para veren birileri olduğunu sanardım. Öyle sanardım, büyüdükçe olay değişti.
Merhaba.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.